İyi misin ya savcı? Ya bu kadar ne günah işledik de biz böyle polisli polisli operasyon çekiyorlar bize ya. Yalnız adam ne seviyormuş oğlunu. Bravo. Saygı duydum vallahi billahi. Bu işte bir yanlışlık var savcı. Böyle fırtına koparılacak mevzu değil. Polis mi söylemiş bizim yerimize? Nereden öğrenmişler? Hayır polise güvenemeyeceksek biz ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Hiçbir fikrin yok. Allah'a emanet diyorsun. İstanbul'u bitti Sayın Savcım. Nereye gidiyoruz? Bak telefonla kavga kıyamet konuştun. Eğer onunla ilgiliyse beni sal. Sonrasında buluşur görüşürüz ya. Yalnız bizim pederin ne kozu varsa sana karşı canını ortaya seriyorsun. Ya da sonunda büyük ikramiye mi var? Öyle mi diyelim? Ha savcım. İnan arabadan. Ya savcım sen beni yanlış... İnan arabadan. Bak sen beni yanlış... İn lan arabadan in. Sen de mi uğraşacağım lan soytarı? Çık dışarı. Çek. Defol git lan. Yürü git. Yürü git. İstanbul'a gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Kapa kapıyı. Soytarı. Terbiyesiz herif. Ya savcım. Savcım. Savcım bekle savcım. Hiçbir çıkarmayacaksın. Ya çıt çıkmayacak dedim, biliyorum ama... Güney'e gidiyoruz gibi geldi bana. Ona göre kıyafet falan çözerdim, müsavcım. Ya bak, şu ilerideki tesisten bir iki bir şey mi alsak acaba ya? Eyvallah, o da yok. Ya bari bir... İhtiyaç balazı versek Savcım. İhtiyaç bu ya, ihtiyaç. Savcım. Hayırdır ne abi? Şimdi konuştuk ya. İyi tamam ben markete gideceğim. Sen de ne yapıyorsan yap beş dakika sonra burada ol. Ne bakıyorsun ya? ya para vermeyeceğim mi? Cüzdanı el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya. Anasını ya. Al. Beş dakika sonra burada ol. Tamam. Hætti

Teşekkür ederim. Ne kadar? 100 lira. Kararınızı verdiniz mi? Tabii tabii. Verdim kararım çok oluyor. Filtre kahveydi nasıl? Güzel mi? Tabii. Sizin kadar güzelse içerim kesin içerim. İsminiz? Siz hiç zahmet etmeyin ya. Halledeyim ben. Hem de böylelikle ismimi benim ilerimden öğrenmiş olursunuz. Ne yapıyorsun oğlum sen de? Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var. Oğlum ne yapıyorsun lan burada? Babanız bir şey alır mı? Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsa yani şu kadar anlayacağım Giro da. Yürü lan. Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Yürü lan. Sen bir daha bak. Neyse bir dahakine görüşürüz artık. Ya itip kalktı. Yeter. Sabri espri yaptım. Espri, espri. Ulan sen neden galak adamsın lan? Hala mal mal dolaşıyorsun içeride oğlum. Manyak mısın sen ya? Ya şu olayın ciddiyetinin bir farkına var ya. Ben seni eskaza orada görmemiş olsam adamlar seni daha başına kaldıracak, kafanı gözünü patlatacak hala orada yatıyor olacaksın ya. Ya biraz insanın bir duygu sıralaması olur, bir muhakemesi olur ya. Senin şu anda korkman gerekiyor kardeşim. Sen korkacaksın şu an, tedirgin olacaksın. Sen ne yapıyorsun? Tavuk gibi dolaşıyorsun buralarda ya. Ya ben ne yapayım, ben ne yapayım ya? Sen ya benim aldığım nefesi nereden biliyorsun sen ya? He? Ben eğer bir şeyleri ciddi alırsam bilekleri kesmek icap edecek. Önce sen paketledin beni. Sonra sabahki kurnazlar paketledi. Kim ne istiyor belli değil. Soru soruyoruz cevabı yok. Ben dalgaya vurmayayım da ne yapayım savcım? Ha? Daha nereye gidiyoruz bana onu bile söylemedin ya. Nereye gidiyoruz onu mu öğrenmek istiyorsun? Evet ben onu öğrenmek istiyorum. Nereye gidiyoruz? Çeşme'ye gidiyoruz. Ailemin yanına gidiyoruz. Oğlumun doğum günü var. Oğlan mı? Ve <laughs> Allah bağışlasın hediye falan da almışsın tabi. Aldım. Savcım dur iki dakika bin arabayı. Bizim peder de hiç kaçırmazdı doğum günlerimi. Öyle diyeler alırdı ki bunlar şunca acık çocuğa alınır mı dedirtirdi herkese. Ee günah çok olunca telafi hafifli hediye tabi. Savcım seninki de sanki biraz telafi şekli biraz sanki ha. O hesap. Neyse. Sustum tamam. Yok yok susma. Anlat yani, ne, de, ne demek istiyorsun? Ya şey işte yani... ...sende de bizim pederin ailesini ihmal eden adam bakışından var. Önce telefonda kavga, sonra aniden ailenin yanına direksiyon kırma... ...ne bileyim yolda belde, böyle hediye falan toparlamaca. Bunların hepsini birleştirince aklıma bu geldi yani, o kadar. Tebessüm mü ettin ya savcım sonunda ya. O suyun biri fazla mı? Daha fazla sana zaten. Hadi. Evet. Hadi geç. Yanlış anlama. Ailedir, kavgalar olur. Bizim peder de çok kavgacıydı. Araya sekiz sene dört duvar girdi. Gördün işte hala aynı. Hani böyle döverek sever derler ya. Bizim pederi tarif etmişler. Ama doğum günlerimi çatlamazdı. Affetmezdi. İki eli kanda olsa böyle görünürdü bir yani. Kesin. Deli deli sürprizler yapardı. En son on ikinci yaş günüm. Unutulmaz. Aynı gün Selçuk Taşkın'ı aldılar çünkü. Babamı. Neyse büyük sürprizi bekliyorum. Sürpriz ayrı, hediye ayrı bu arada. öyle. Değil. Çocuğum ya. <laughs> Önüme ne koydu bil. Dansöz. <laughs> Dansöz ya. Dansöz ya. 12 yaşında adama yapılacak sürpriz mi bu sabcım? Bir de aynı gün aldılar pederi. Vay arkadaş. <laughs> tımarhanede büyümüşsün resmen. Resmen tımarhanede büyümüşsün. Başka bir açıklaması yok mu? Sen nereden biliyorsun o günü? Savcığım. <laughs> Burası sizin ev misafir. Kimse yok burada bomboş. Doğum günü teyzesinde. Ben şimdi bir saat gidiyorum. Sen arabada kalıyorsun tamam. Arabadan da inmiyorsun. since I

çıktıysan artık <laughs> fotoğraflara bile koymamışlar seni. Silmişler, atmışlar. Hayatlarından çıkarmışlar seni. Ne hal artık. Of. Hayır, biz bu adamla haybi uğraşıyoruz vallahi iz bulacağız diye ya. Yukarı bakalım bir Adam evde yaşamamış yemin ederim. Arada bir uğramış işte. güzel olmuşsun bu akşam. Yapma kan. Ben... E, başlıyorum ben artık ama. E, seninle bir ilgisi yok. Ne anlat bunu? E, babam geldi. Sinirlerimi bozdu. Biraz. Babam mı geldi? E, hiç söylemiyorsun ya Murat. İki laflardık adamla ya. E, hadi üstünde bir şey al dönelim eve. Ya herkes ne meraklıymış bu Selim Kara'ya ya. Selim Kara. Ya zaten kırk yıldır bir görüyorum ben adamı. Hem bir sürü sorun var babanın hukukla ilgili. tamam kan. Sanki etrafındaki tek hukukçu o. Ya kızma canım. Niye kızıyorsun ki? Ne oldu siz? Tartıştınız mı? Tamam. Sen otur. Ben bir üstüm değiştireyim geliyorum. Tamam. Hmm. Hayır. Hırsız! Hayır hayır Hırsız! Hayır. Hırsız! Çık pislik yağmur. çık yağmur, evden! Ya dur dur! Hayır hayır öyle bir şey yok hırsız, hırsız falan sen. değilim. Bir sakin olun be kardeşim bir. Allah Allah! Biz girdik sen burada. Niye kesin müzirini... Yanılmıyordun. Asma. Hayır hayır ben hırsız falan değilim. Saklanmıyordum asla öyle bir şey yok sen de o elindekini bir indir bir sakin ol. Sen kimin evine girdiğini biliyor musun? Savcı Selim Karay birlikte geldik biz İstanbul'dan yanlış mı? Ya yalan söyleme. Ya biz konuşurken duydun sen kesin. Ya vallahi billahi hırsız falan değilim ben. Siz konuşurken falan da duymadım. Kimle konuşurken ne diyorsun sen anlamadım ben. Savcı Selim Karay ile birlikte geldim. Oğlunun doğum günü senin kardeşinin doğum günü değil mi bugün ya? Hayır gidelim soralım adamın yüzü orada. Ben anlamadım atay nerede yaptım ya? İşte öylesine girdik bir şeyler ne bileyim. Sıkıldım arabada durmaktan. Ya yanlış yoldasınız uyarayım sizi. Yani savcının kesin emri var ortalıkta dolaşma diye. Bırakın salın beni dönüme arabama bekleyeyim ben. Ne işin var devin içinde o zaman? Şimdi gidip babamla özleşeceksin o zaman anlayacağız bakalım hırsız mısın değil misin? Ya bana koymaz sadece savcım beni gördüğüne pek sevinmeyecek konu bu. E sen yürü ya. Bak birader yol yorgunuyum ve misafirim. Yani tamam anlıyorum kendini göstereceksin. erkeksin falan. Ama bir daha bana dokunursan o eli net kırarım. Korkmadın desem alınmazsın değil mi? Enzile ne kadar herkes kendisini pehlivan zanneder biliyorsun. Bak bak arkadaşınız anladı mesela beni. Naz ne yapıyorsun? Ne var ya komik Allah Allah. Hadi Naz. Yürü. Yürü. Hadi. Naz yürü. Ya muhabbetiniz hiç çekilmiyor ha. Vay, vay vay Ya savcım ne güzel ortam varmış be helal olsun. Ne oldu sen sanki bir gerildin ha? Ama dur şimdi ben bir babamı bulayım Çıkaracağım foyanı ortaya. Baban gibi inatçısın sen de ne diyeyim? Babamı tanıyormuş gibi konuşma. Yemiyorum yalanlarını. Sen bilirsin. O kardeş ben alayım onu ya. Eyvallah. Ben buradayım. Merak etmeyin beni. Vallahi burada oturuyorum ben. Şu tipe be bak. Yani çok, çok antipatik bir tip. Tam bir paralı kopil gibi ya. Yalnız bence doğru söylüyor. Ne doğrusu ya? Ya baksana, adam ne kadar rahat. Üstelik babanın savcı olduğunu falan da biliyor. Adalet sitesindeyiz Naz. İşte boş attı dolu tutturdu. Oo. Ulan hediye harcı yapmışlar be. Ya bu adam madem Selim abinin misafiri... ...evde niye kanalıkta gizleniyor Naz? Evet. Evet yani ki bu kesin babamı da kandırdı. Neyse. Bak siz burada durun lan. Hiçbir yere kaybolmayın tamam mı? Ben babamı bulup geliyorum. Tamam. Tamam. Pişt, doğum günü çocuğu. İyi ki doğdun. Nasıl? Beğendin mi babanın aldığı hediyeyi? Beğendim. Kimsin diyorsun? Babanın misafiriyim ben. Beraber geldik. Ablan inanmıyor gerçi ama sen ondan akıllı duruyorsun. Ben bir Amur'a bakayım ya. Sen kalabilir misin bununla? Yani... Kalır kalır. Yani kalırız. Süper boy. Devam et sen. Tek sen de ters davranmadın bana. Önyargı kötü bir şey. Kullanmıyorum. Nereye bakıyorsun? Arkadaş mısın bunlarla sen? Yağmur teyzemin kızı. Vay kuzağınsınız bir de. Sana bir şey söyleyeyim mi? Savcı yolda eğer gelirken senden bahsetseydi... ...daha istekli gelirdim buraya. Net. Oradan bakınca... ...kolay lokma gibi mi gözüküyorum? Asla beni yanlış anlıyorsun. Ben kolay okumadabilirim belki ama sen mükemmelsin. <laughs> Kimsin sen gerçekten? Selim enişteyi nereden tanıyorsun? Ya aslında ben tanımıyorum yani babamın arkadaşı. iş arkadaşı. Ha senin baban da savcı? Yani e, savcı değil ama onun bir üstü gibi düşün. Eniştenin yani bir üstü gibi düşün. E, Baş savcı gibi. Enişten hep böyle sert bir adam mıdır seni? E, Mafya ile mücadeleyle geçiyor adımın hayatı. Baban üstü değil mi? Biliyorsunuz. <laughs> Zor tabii, bilmez miyim ya? Yani, oh neler neler. Kaç defa adam ölümden döndü. Ay, tehditleri saymıyorum bile. Hayır bırak kendisini, ailesini bile tehdit ettiler. Tüh. Yani teyzen boş yere taşınmadı İzmir'e.